Kaynanalar, size sesleniyorum. Gelinlerinizin, damatlarınızın, kızlarınızın, oğullarınızın yakasından bir düşün Allah rızası için ya. Sizin onların hanelerine huzur getirmeniz gerekirken, bir sıkıntı varsa onu düzeltmeniz gerekirken, ara buluculuk yapmanız gerekirken neymiş efendim? Bu kız benim oğluma layık değil. Hayırdır ablacığım, senin oğlun İngiltere kraliyet ailesinin prensi de bizim mi haberimiz yok? Ya da bu damat benim kızıma göre değil. Galler prensesi mi senin kızın? Tabii ki bizim evlatlarımız bizim gözümüzün nuru. Bir yanlışlık varsa onu düzeltmeye çalışacağız. İyiye yönlendirmeye çalışacağız. Ama yuva yıkıcı müdahalelerden lütfen uzak durun. Sizin bu tarz müdahaleleriniz bir yuvayı yıkmaktan, iki insanı ve dahi iki aileyi mutsuz etmekten başka hiçbir işe yaramaz. Bunu sakın ola işte sütümü helal etmem tarzında dini bir şekilde temellendirmeye de çalışmayın. Buradan bütün evlatlara da bunu öğretmiş olayım. Bir annenin çocuğuna sütümü helal etmiyorum deme hakkı dinimizde yoktur. Çünkü bu süt senin öyle kendi üretiminde olan bir şey değil sevgili anne. Maalesef. Onu Allah nasip ediyor da o çocuğun hakkı olarak onu veriyor. Yani bir kadın kalkıp sütümü helal etmiyorum ayrıl deme şansı yok. Yuvalara bu denli müdahale etmeniz yine İslam dininde yok. Olumsuza değil, olumluya yönlendirecek. Yuvayı yıkmak çok kolay. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Şu an etrafımızda da maalesef var. Tabii ki evlatlarımızı koruyacağız. Dediğim gibi orası çok ayrı bir dava. Beşer şaşar. Böyle ufacık tefecik şeyler için yuva yıkılmamalı. Tabii ki belli sınırlar ihlal edilirse, belli haklar ihlal edilirse, yanlışlıklar yapılırsa orada anne babalar olarak herkül kesilin, ne bileyim yapın bir şeyler. Ama diğer türlü işte o öyle bu böyle, benim kızıma layık değil, benim oğluma layık değil. Sizin evinize gelen de sizin evladınız oluyor. Evlatta ayrımcılık yapılmaz.